Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Doğum ile ölüm arasındaki bir yer. Yan gelip yatarsın, hayatın olmuş beter. Şu şöyle olsaydı, bu böyle olurdu der. Her şeyi bilmiş gibi zekası peynir ekmek yer. Sana verilmiş cüzi bir irade. Kullanacağın tek şey vicdani düşünce. Bu bende yok dersen biraz daha temizle, baktın olmadı ters çevir öyle ütüle. Her günahın içinde bir kılıf ararsın. Bulamadığını ekler, onun peşine takarsın. Küsuratı var ama birbirine yuvarlarsın. Zararı başkasına, kârı kendine yazarsın.